Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mumya falı, tesbih falı. Bugün de sizin için bir ritüel yapayım. Çünkü ben hastaydım. Koronavirüs olmuştum. Ondan oradan kesildi. Ben veremedim. Kusura bakmayın. Yani biraz iyi olmuşum 2 gündür. Sizin için gene kurşun dökeceğiz Allah'ın izniyle. Üstünüzde bir nazar varsa, bir şey varsa inşallah gitmeye için dua ederiz biz de canım. Siz evde yaparsanız eğer ayna, makas, ekmek, tuz, tarak, soğan canım. Bir de darçın. Bak iki çubuk darçınımız da var. Burada darçın, bir de su. Bu suyu kurşunuzu döküyorsun canlarım. Şey koyuyorsunuz, kurşununu döküyorsunuz. Bu kurşundan sonra döktükten sonra zaten bu suyu bir damla içersin, biraz sırtına dökersin, biraz ensene dökersin, biraz da göğüslerin arasına dökersiniz. Yani böyle bir ıslatacaksınız. Sonra kalanı 3 sokaka dökersiniz. Böyle 3 sokaka biraz sıçratacaksınız canlarım. Diyeceksiniz bu evimizin üstünden nazar ne varsa gitsin. Ben sizin için şimdi bugün gene hazırladım. Abone olmamışsanız abone olanlara, kim abone olursan onundur, onların niyetine ve açıyorum. Yeni gelenler olsun, yeniden görme kişiler olsun, onlara niyet ediyorum. Kim abone ise onların niyetlerine, abone olanlara ben niyet ediyorum ve kurşun döküyorum sizin için canım. Bak bir süpürge de gerekiyor. Hiç kullanılmamış bir süpürge olacak. Bu süpürgeyi ayıracaksınız. İki kurşunuzu erittiği zaman böyle tutarsınız ve dökersiniz canım. Ondan sonra yorumlar falcı kişilerse yorumlayacak. Falcı değilse zaten o suyu dökersiniz. <clears throat> Bir getir. Bismillah ya Allah. Görüyorsunuz nasıl patladı arkadaşlar. İnşallah böyle nazar üstünüzden patladı ve gitti. Çok güzel patladı. Gördünüz siz de. Vallahi bir ses geldi maşallah inşallah. Bakalım biraz soğusun, elimizi yakmayalım. Elinizi yakmayın canlarım. Böyle size bir bakacağım. İnşallah patladı. Bakalım ne çıkacak falınızda. Böyle bir kurşun falı da bakalım sizin hayatınıza biraz göz atalım. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ekmeği bir hayvanın önüne koyarsın. Tuzu da ateşin üstüne dökersin. Ateş yoksa da şeye dökersiniz. Yani tüpün üstüne dökebilirsiniz.
Görüyorsunuz burası patladı inşallah. Nazar üstünüzden patladı. Her hafta elimden gelene kadar sizin için bir kurşun dökmeye niyet ettim. Bu aynadır. Sanki aynayı tertemiz karşından görüyorsun temizlik için. Soğandır, bu acı sizden uzak durur. Tuzdur, zaten her yemeğe giriyor. Kutsaldır. Darçin de berekettir. Bu taraktır da inşallah böyle bütün kötülükleri başından tarıyorsun ve atıyorsun. Bu da nimettir, berekettir. Bereketiniz çoğulsun, çoğalsın. Bakalım sizin görüyorsunuz. Buradan benden belki daha fazla görüyorsun. Burası zaten patladı. İnşallah onların gözü patladı ve kimse kim böyle değişik bakıyorsan. Görüyorsun ne acayip şeyler çıktı. Buradan bir köprüden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir köprüden, yani bir sınavdan geçersiniz. Buradan bir kalp görüyorsun. Ne kadar güzel bir kalptir. Görüyorsunuz. Bu kalp kırılmış ama hala size aittir. Sizi sevdiğini bir türlü unutamıyor. Hep sizi düşünüyor bir kişiyi, yani aşırı düşünüyor ve aşırı ona düşkündür. Ve buradan görüyorsunuz sanki bir balık, bak balıktır, ağzını açmış buradan, rızkınızdır. Allah'ın izniyle bir kişidir, çoktan bekliyor. Bu balık onun eline geçecek bir iştir. Bak tepeye çıkıyor. Bu bir işe başvuracak ve dilekler gerçekleşecek. Buradan görüyoruz. Ve bu iş başı olacak kişi ona müjde gelecek, bir haber alacak. Bir bakalım. Bak görüyorsunuz ince uzun bir yılandır. Bir kişinin yılanıdır. Sürekli eve girip çıkan bir kişidir. Ama bir türlü kendini kimseye açıklamıyor ve söyleyemiyor. Bak buradan hazır olmuş, sanki birisine sokacak gibi ama buradan böyle beklemededir. Sanki biri de buradan böyle bir hançer saplanmış gibi kalbi kırık bir kişi görüyorum. Burada da canım. Buradan da bir uzun bir yolculuk yapacaksın. Kocaman bir köprüdür. Sanki Adana Köprüsü, İstanbul Köprüsü bir biridir. Buradan arkadaşlar görüyorsunuz iki kişi bir masa oturuyorsunuz. Birlikte bir karar vereceksin. Ya bir boşanmadır ya bir şeydir iki kişinin arasında ama gene oturup anlaşacaklar çünkü kalpleri birbirine ait. Bir kadın bir erkek görüyorsunuz masanın üstündedir canım. Bunlar ikisi oturacaklar ve birlikte anlaşacaklar ve gene barışacaklar eskisi gibi. Buradan da görüyorsun bir kişi sanki roket gibi birisinin üstüne roket omuzundan böyle atmış gibi ona ve darbe gibi salmış bir kişiyi hedef almış ve Nazarı onun üstüne gitmiş bu insanın. Bu insan sürekli rahatsızdır ve hasta kendini hissediyor. Bu insan da, bu kişi de sanki 45-50 yaşlarından bir kişidir. Sürekli rahatsızdır ve evinde bir türlü yani nasibetler kalkmıyor. Her zaman biri gidiyor, biri geliyor, sürekli huzursuz ve evin içinden tantana çıkıyor. Buradan bir kişi görüyoruz. Buradan bebek bekliyor. Sürekli dileği bir bebektir. Allah'ın izniyle bir doktor sebep olacak ya bir yere gidecek, bir husar edecek. Oradan bak hamile kalıyor Rabbimin izniyle, burada görüyoruz canım. Buradan bir yılan görüyoruz, iki kafalı ve etrafından dönüp dolaşan, bak ağzı açıktır, görüyorsun, ağzı açık, bak burada ağzı açık kalmış, görüyorsunuz canım. Buradan ağzı açık bir kişidir. Bu insan sanki böyle sizden haber almak istiyor. Sizi sevmiyor da ama haber almaya hazır bir kişidir. Sürekli haber almaya düşünüyor. Acaba ne oldu, ne bitti? Bir kişi ayrı görüyorum. Sanki sizi çok seviyor ama siz zannediyorsunuz sizi sevmiyor. Bak görüyorsunuz. Buradan kalbi size aittir. Başkasını alamıyor içine ve başkasını dönem şey almıyor, düşünemiyor. Buradan bir kişi Kur'an okuyor. Kur'an'ı açıktır, görüyorsunuz. Sürekli size dualar ediyor ve duaları sizinlendir canım. <clears throat> Sürekli bu dualar ediyor canım. Burada bir kocaman kurbağadır, görüyorsun, sırtından bir şey var. Bu rızktır, bekliyorsunuz. Bir devletten sanki malınız zapt edilmiş gibi ceza yemiş ya da üstüne hicra gibi bir şey gitmiş. Bunu da bir mahkemedir, hayırlı bir kapıdır. Siz kazanabileceksiniz. Allah'ın izniyle kazanırsınız ve alırsınız canım. Bunu da bak nazar o kadar üstünüzde gelmiş ki sanki eviniz böyle bir tünele benziyor. Böyle bir karanlık bir yere. Sürekli hasta ediyor sizi, hepinizi, aileyi huzursuz ediyor gibi. Birbirinize bir şey ortada yoksa bu aile birbirine girmeye hazır. Kaç kardeşlerdir, birbirine hemen girmeye çalışıyor ve birbirine giriyorlar. Görüyorsunuz. Bir bakalım daha var. Onlara da bir bakacağız. Yorumlayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz Allah'ın istersen. Bak hançerlerine bak. Bak böyle büyüler yapılmış. Görüyorsun hançer gibi sanki size zarar gelmiş ve sizi ayırmaya çalışmış bir kişidir. Bak bakacağız hepsine de Allah'ın izniyle. Ha, bak hepsi şey oldu. Bak çöktü. Görüyorsunuz hepsi bitti, sanki öldü. İnşallah üstünüzde hafifledi canlarım. Bak görüyorsunuz buradan da bak bir kişi elinden bir şey var. Gelip sizden özür dileyecek. Ama bir kişi araya girecek. Bu kişi sizi barıştıracak bir yerden.
Bak canım, biri sizi terk etmiş, kaç ilişki yaşarsan yaşa sanki biri size ah etmiş, sürekli berduaları sizin, yani size berdua ediyor. Bu berdualar için sürekli bir ilişkiye başlıyorsun, o biri de bir bakıyorsun bir iki ay sürdü bitti canım. Buradan sürekli bu oluyor, görüyorsun, buradan görünüyor. Buradan böyle devam ediyor. Bu çünkü ailenizin üstünden bir büyü var. Onun için sürekli bu işler ailenizin üstünde var. Sürekli bu işler başınıza geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Kim abone ise, kim abone olursan onların niyetine her hafta kurşun sizin için patlatacağım. Bak hepsi patladı. İnşallah nazarlar üstünüzden gitti. Allah'ın izniyle canım benim. Mumya falı, tesbih falı değersen karşınıza çıkacağım. Zaten ben falcı anneyim, beni tanıyorsunuz. Bir kanalım var, Falcı Anne deseniz oradan da çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun.